Çok enteresan bir araştırma okumuştum. Genelde psikopatlar yengeç burçlarından çıkıyor. Oysa yengeci mesela çok evcimen olarak biliriz.
Zannederiz, doğru.
Evet, ama hep baktığımızda psikopat böyle işte mafya liderleri, mafya liderlerine baktığımızda yengeç burcu olarak çıkmış.
Terazilerden de çıkıyor.
Aslında şöyle mesela o liderlere de baktığımızda gerçekten kendi ailelerine düşkün, dışarıya öfkeli ve tepkili olabiliyorlar.
Doğru, doğru.
Hı hı.
Aslanları narsist olarak söylemiştik. Başaklar için obsesif kompulsif.
Ay, kesin Başaklar öyle. Ben buna inanıyorum. <laughs> Vallahi takıntılı değil mi Başak?
Obsesif kompulsif olabilme yetileri var. Neden? Çünkü ince detaylara çok takılabiliyorlar. Hijyen konusu onlar için titizlik çok üst seviyelere çıkarsa evet OBS hastalığı olabiliyor. Terazide ilişki bağımlılığı var. İlişkide olma. Yani tek olamama, yalnız kalamama.
Bağımlı yani aslında.
Evet, evet, bağımlı.
Hı hı.
Belki şiddet görüyor, yani illa fiziki şiddet olmak zorunda değil ama ilişkiden çıkamıyor. Akrepler mazoşist, dürtü kontrol bozukluğu ve hani acı.
Acı çekmekten zevk alıyorlar. Belki bilerek bile o ilişkinin içinde ayrılıklar yaratır, kötücüllükler yaratır ki o acıyı çekmek için.
Evet, olabilir. Aynen öyle. Yaylar manik depresyon. Yani 3 gün çok mutlu, harika her şey. Sonraki 3 gün yerlerde depresif. Dolayısıyla iniş çıkışlar yaşayan burçlardan. Oğlaklar zaten direkt depresyon. Hani mesafeli duruş biraz var.
Cimrilik de var diyorlar Oğlak'ta, değil mi? <laughs> Birazcık Oğlaklar cimri olarak bilin.
<laughs> Ya tutumlu aslında.
Hı hı.
Hani parayı nasıl nereye harcayacağını çok iyi biliyor ve stratejiktir oğlaklar.
Hı hı. Oğlaklar için şöyle söylemişlerdi bir gün, böyle duymuştum.
Anksiyete problemi de var biraz.
Oğlan annesi mutlu olurmuş, karısı hiç mutlu olmazmış. Çünkü annesine çok düşkün olurmuş oğlak. Ama eşine aşırı cimri olduğu için mutlu olmazmışlar.
Yani olabilir şöyle ama biliyorsun ki yetiştirilme tarzı, dış etkenler, nerede doğdun, nerede büyüdün, nasıl bir ailede yaşadın, hangi okula gittin, o kadar çok şeyi değiştiriyor ki tabii ki herkesi aynı kefeye koyamayız ama oğlak insanı annesine düşkün olur, doğru.
Hı hı.
Kovalar kimlik krizi, şizoid onlarda biraz böyle poker face dediğimiz hani donuk bir ifade olabiliyor ve tam karşısında aslan olduğu için aslında işte o ego çatışmaları, gene hani ben mülayim mi davranmalıyım, lider mi davranmalıyım çatışması olabiliyor. Balıklarda şizofreni.
Şizofreni en çok balıklarda mı oluyor?
En çok balıklarda.
Hı hı.
Şizofreni, hayal dünyaları çok gelişkin, senaryo yazmaya yatkınlar.
Gerçeklik algıları farklı.
Dolayısıyla aynen öyle ve Alzheimer tabii unutma çünkü Neptün'le bağdaştırılmış ve bağımlılıklar gene Neptün'le bağdaştırılan, yani işte alkol olsun başka maddeler olsun bağımlılıkları kolayca kapabilirler. O yüzden çok dikkat etmeliler. Bunlar aslında burçların psikolojik rahatsızlıkları ama esasında medikal astrolojide burçların bir de vücudumuza göre hastalıkları var. Yani mesela koç kafayı yönetiyor. Dolayısıyla beyin, göz, işte efendim mesela sinüzit, migren bunlar koçla ilgili.
Boyun, ense, boyun fıtığı, nodüller, tiroidler boğa burcu ile ilgili. Omuzlarımız, kollarımız, akciğerler ikizler burcu ile ilgili. Yengeçler için göğüs, mide, kadınsal, dişil enerji çok yoğun. Dolayısıyla mide, rahim, göğüs bu konular, özellikle mide çok hassas. Aslanlar için kalp ve sırt ağrıları olabiliyor, omurga problemleri olabiliyor.
Kalp, kalbime dikkat et, sırt.
Başaklarda biraz sindirim problemleri ve hani bağırsaklar, işte sindirim sistemi önemli, dikkat edilmeli. Teraziler için bel bölgesi, bel fıtığı, bel tarafında olan organlarının zarar görmesi olabilir. İşte pankreas mı var orada veya ne vardıysa. Akrepler için rahim, prostat, bu boşaltım sistemimiz özellikle etkili rol oynuyor. Yaylar için uyluk kalça bölümü, işte hemoroid, basur, kalçada düşme, kırılma gibi konular yaylarda var. Oğlak burçlarında deri hassasiyeti, kemikler, dizler özellikle hassas ve diş önemli, öne çıkıyor. Kova burçları için baldırlar, bacaklar hassaslaşabiliyor. Çünkü yavaş yavaş bak koçtan başladık, iniyoruz.
Aşağı doğru iniyoruz.
Evet ve balıklarda da ayakta ödemler, ayaklarla ilgili sıkıntılar olma olasılığı yüksek diyoruz.
Ayaklar. Peki şimdi mesela bu vücudumuzda burcumuza göre bakıyoruz, işte bu hastalık olabilir falan diye. Mesela yükselenimiz var ve ay burcumuz var. Bundan en çok kişiliğimiz, kimliğimizi burcumuzla yükselen burcumuz birlikte mi etkiliyor?
Kişiliğimiz, maskemiz, persona dediğimiz yükselen. Evet. Yani sana bakıldığında kova gibi görünüyorsun. Direkt hani kovamsı bir işte hareket ediyorsun vesaire, o şekilde bir görselliğin var, imajın o şekilde. Fakat seninle tanıştıktan sonra senin aslansı yönlerin, liderlik, organizasyon yönlerin ortaya çıkıyor. Yani yükselen ve esas burcumuz her zaman çok önemli, güneş burcu. Ama yükselen de bizim dışarıya gösterdiğimiz yüzümüz.
Peki yükselen fiziksel tipimizi verir mi? Ben kova gibi miyim mesela?
Verir tabii ki. Evet, evet.
Nasıl oluyor kova gibilik?
Uzun boylu oluyor ve böyle hani aslandan ziyade daha işte parlak bir yüz, aslanda biraz daha sarımtırak bir yüz hakimdir. Gözler birbirine daha yakındır aslan yükselende. Sende gözler iri ve dışarıya doğru. Dolayısıyla konuşmaların, naifliğin tamamen hümanist bir yapıda olduğun belli.